Ege'ye bakalım, şimdi bir sürpriz yaptım. Çam ağacının içine koydum. Bakalım o çam ağacının içinde onu görebilecek mi acaba? Ege, sana bir sürpriz yaptım biliyor musun?
Ne? Bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Bilmiyorum, evet.
Hadi gel şu yeni aldığımız bir çam ağacına bakalım. Ege bak bakalım.
Gördüm.
Nerede gördün? Hadi al bakalım o zaman nerede gördüysen. Vay seni uyanık. Hemen gördün değil mi?
İki. Aha.
Alabildin mi bari?
Tamam.
Oo, kocaman.
Baba. Bunu yılbaşı için yapmıştım.
Efendim? Evet, zaten normal Kinder çikolatalar gibi değil. Baksana kocaman. Hadi açalım bakalım.
Evet.
Res, resmen kocaman dev bir yumurta bu Ege ya.
Evet be.
<laughs> Ege yumurtayı aç bakalım ne çıkacak acaba? Oo, aha. Kocaman bir oyuncak. Hadi bakalım ne çıkacak?
Açamıyorum da arkadaşlar.
Ege, bunlar yılbaşı Kinder sürprizindeki çıkan oyuncaklar mı hepsi yoksa?
Aslında bakın bunlar aynı.
Hı.
Geçti.
E.
Bunlar ama aynı değil aslında. Bir tanesini biz almıştık.
Bunları şimdi hangisini?
Bir tanesini biz almıştık.
Evet.
Yok, anneannem almıştı. Bir tanesini sen almıştın. Bir tanesini kim almıştı?
Hiç bilmiyorum vallahi.